Herkese merhabalar değerli izleyenler. Ulusal Ajans olarak Van'ın sorunlarını ve sıkıntılarını gündeme getirmeye devam ediyoruz. Van'ın Gevaş ilçesindeyiz. Burada bu yıl maalesef ki kuraklık ve su sorunu baş göstermiş durumda. Arkamda hemen bir su var. Kameraman arkadaşım da gösterecek olursa. Bu kadar susuzluğa ve kuraklığa rağmen arkamda görmüş olduğunuz su maalesef ki boşa akıyor. Peki bu su nereye gidiyor? Bunun cevabını Gevaş Ziraat Odası Başkanı'ndan öğreneceğiz. Merhabalar başkanım.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gevaş Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Ergenç olarak bugün burada bu fırsatı bize tanıdığınız için Ulusal Ajans'a ve ekibine çok çok teşekkür ederim. Burası bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi Gevaş'ın 15 bin nüfusun ve 1500 dönüm arazinin sulaması açısından içme ve sulama suyunun kaynak merkezidir. Şu anda gördüğünüz su 1 Eylül 2025 tarihi itibariyle son noktayı taşıyan ve en son azalma şeklini gösteren bir dere yatağından 8 ay boyunca Van Gölü'ne akan bir su havzamızdır. Bu havzamızda ilkbahar mevsiminde arazilerin sulaması açısından 10 koldan ilkel ve beton kanallarda su gitmektedir. Maalesef suyumuz kanalları, yapılan kanalların yetersiz olması nedeniyle suyumuz yetersiz kalmaktadır. Bu sebepten dolayı defalar 14 seneden beri burada göletin yapılması açısından yetkili mercilere başvurduk. Maalesef Gevaş'ın sahipsiz olması nedeniyle bugüne kadar herhangi bir gölet yapılmadı. Bundan 3-4 ay öncesine Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile yaptığımız röportaj neticesinde, görüşmeler neticesinde 2026'da programa alınacağı söylemesi doğrultusunda bir ay öncesinde de AK Parti İl Başkanı Sayın Abdülahit Arvas'la görüştüğümüzde bunu defalarca dile getirdik ve üzerine duracağını söyledi. Yalnız ben şunu söylüyorum. Gevaş halkının 15 nüfus, 1500 dönüm arazini bağ, bahçe, bostan ve tarımsal arazinin sulanması açısından bütün Gevaş'ın hayatı bu suya bağlıdır. Eğer bu gölet 2026 tarihinde yapılmazsa Gevaş'ın sulama ve içme suyu kıtlığı neticesi meydana geleceği herkes tarafından bilinmektedir.
Başkanım, Orta Mahalle, Selimiye ve Hişet mahallelerinde bu su boşa akarken orada da bahçeler aynı zamanda kuruyor. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Merkezin üç koldan sulama yapılıyor. Kuzey kesiminde Pınarbaşı, Elmalı, Karşıyaka ve Hişen Mahallesi üst arkı dediğimiz sulama kanalında sulama yapılıyor. Su yetersizdir. Ha, Kırmızı Bulak dediğimiz orta mahallenin ortasında geçmekte olan Pınarbaşı, Elmalı, Orta Mahalle, Bahçeli Evler ve Selimiye Mahallesi Atala'nın son noktasına kadar gitmekte ve bütün tarımsal arazi bu şekilde bu suyla sulanmaktadır. Geriye kalan yukarı ak dediğimiz güney kesimi ise yine Pınarbaşı, Elmalı, Bahçeli Evler, Selimiye ve Atala'nın bir bölümünü bu şekilde sulamaktadır. Suyun hasılat döneminde yetersiz olması nedeniyle özellikle Selimiye Mahallesi'ndeki arazilerin bağ, bahçe ve bostanları tamamen hemen nerede bakarsan bak %50'nin çok üstünde kurumaktadır.
Başkanım, peki bu soruna çözüm bulmak için kısa vadede ve uzun vadede neler yapılmalı sizce?
Ya kısa vade veya uzun vadede dediğim şekilde, az önce söylediğim şekilde burada gölet yapılmadığı takdirde Gevaş'ın önümüzdeki senelerde içme ve sulama suyu bulmak çok mümkün değildi. Ben onu da açık ve net de söylüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi su yetersizdir. Senenin 8 ayında dere yatağından Van Gölü'ne akmaktadır. Bunu defalarca Devlet Su İşleri Bölge Müdürü yetkili kişilere anlatmaya çalıştık. Maalesef bunlar masa başında oturup da çözmeye çalışırken bu çözülmüyor. Ben özellikle ricada bulunmak istediğim gerekse Van Büyükşehir Tarımsal Daire Başkanlığı olsun, gerekse Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü yetkilileri birimleri olsun, gerekse hükümet kanadındaki olan yetkililer olsun, masada kalksınlar, mahalli birimlerine gelsinler, masaya, sahaya gelsinler, baksınlar, ona göre projelerini çizsinler ve kararını ona göre versinler.
Bunlar o kadar kuraklık ki anızlar yanmış, ağaçlar yanmış artık.
Akşam yapardım, yaparım da.
Bir taraftan gürül gürül boşa akan su ve diğer tarafta da görmüş olduğunuz üzere kurumuş ekinler. Gevaş'ın Selimiye Mahallesindeyiz. Başkanım, durum gerçekten de içler acısı. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şimdi şu anda gördüğünüz Selimiye Mahallesi'nin içerisindeyiz. Yüzeysel olarak baktığımızda bahçelerin durumunun ne olduğunu çok iyi anlamak lazım. Bunun sebebiyeti de şu devlet su işleri, belediye ve Büyükşehir Tarımsal Daire Başkanlığı, yani işin gerçek tarafı masada oturup çözmek değil. Yani sahaya inmek, mahalline bakmaktır. Çünkü Gevaş'ın Belediye Meclisi'nin almış olduğu 1.11.2021 tarihli meclis kararıyla Gevaş arazilerinin bağı, bahçesi ve bostanın sulaması açısından iptal ise imardan dolayı iptali istenmesi çok ayıp bir şey, çok abes bir şeydir. Gevaş halkı olarak, sivil toplum kuruluşu olarak hiçbir zaman imara karşı olmadığımızı belirtir ama hiçbir zaman da bağ, bahçe, tarımsal arazinin kurumasına müsaade etmeyiz. Yani bunun vebali, günahı onların boynundadır. Yani hiç olmazsa Allah'tan utansın da, peygamberden utansın da, yani en azından şu toprağa bir baksınlar yani. İnsan işler acısıdır gerçekten. Yani bu yüzden çok üzülüyoruz ama yetkililer kafasının iki elli arasını alıp da düşünmesi lazım. Yani biz bunu niye yapıyoruz, niye yapmıyoruz, niye yapıyoruz, niye yapmıyoruz, yapması gereken niye yapmıyoruz diye düşünmesi lazım.
Başkanım, çiftçiler bu konuyla ilgili neler söylüyor?
Valla çiftçiler şu anda herkes dert yanıyor. Yani çiftçilerin elinde bir şey yok. Yani yetkililerin yapması gereken çiftçiler yapamıyor. Yani öyle bir duruma gelecek ki eskiden olduğu gibi bundan 80-90 yıl öncesinde ilkel bir kanalla küreğimizi, kazmamızı elimize alacağız ve suyumuzu getirmek zorunda kalacağız. Başka çözüm yolu yoktur yani. Eğer devlet buna el atmasa bunun başka çözüm yolu yoktur.
Seni başta gösterdim.